Merhaba dostlar, hepiniz yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere nasıl hediye beş gigabayt internet alabileceğinizi göstereceğim. Daha doğrusu arkadaşlar beşer gigabayt beşer gigabayt şeklinde toplam iki yüz üç yüz gigabayt internet alabilirsiniz. Gerçekten çok basit bir şekilde çok ciddi miktarlarda internet alıyorsunuz dostlar. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Kesinlikle herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Şu an arkadaşlar bence hiçbir kanal bu içeriği paylaşmıyor. Çünkü adam kendisi kullanıyor. Ama ben size düşündüğüm için dostlar bu kampanyayı hemen anlık olarak paylaştım. Bakın, videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Eğer videoyu atlatırsanız kampanyada herhangi bir şey kazanamazsınız. Sonra yazmayın yok abi ben alamadım, yok videoyu alın. Bakın kampanyayı atlatmayın, videoyu atlatmayın. Sonuna kadar adam akıllı izleyin. Her gün her gün beş gigabayt on gigabayt internetinizi alın. Şimdi dostlar ben sizlere açıklama kısmında bir link bırakacağım. Bu açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Linki açıyorsunuz. Linki açtıktan sonra sizleri Google Play'e gönderiyor. Sizleri Google Play'e gönderdikten sonra uygulamayı yüklüyorsunuz. Uygulamayı yükledikten sonra bakın kesinlikle uygulamayı açmayın. Uygulamayı açmıyorsunuz. Geliyorsunuz tekrardan linke tıklıyorsunuz dostlar. YouTube kanalına geliyorsunuz. Açıklama kısmında bırakacağım. Yorumlar kısmında bırakacağım. Linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra arkadaşlar tekrardan sizi Google Play'e atacak. Burada size aç butonu alacak. Aç butonuna tıklıyorsunuz. Aç butonuna tıkladıktan sonra dostlar sizleri kayıt ol giriş yap sayfasına aktaracak. Bu sayfaya geldiğinizde herhangi bir Google hesabınızı seçip herhangi bir Google hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Atlatmayın dostlar, bakın bundan sonraki kısım çok önemli. Google hesabını seçip giriş yapıyorsunuz. Ben hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum. Google hesabınızı seçtikten sonra dostlar size bu kısmı atıyor. Bu kısımda fotoğrafınızı yükleyen bir galeride herhangi bir fotoğraf yüklüyorsunuz. Bir isim giriyorsunuz. Doğum tarihinizi vesaire giriyorsunuz dostlar. on sekiz yaşından büyük girmeniz lazım. Uyruk giriyorsunuz. Cinsiyetinizi seçip ilerliyorsunuz. Ben bir erkeğim diyorum hemen dostlar. Şimdi bekleyelim sayfamız açılsın. Sayfamız açıldıktan sonra bakın en önemli kısım burası. Burayı kesinlikle atlatmayın. Geliyorsunuz dostlar, bakın notlar kısmında ben kaydettim. Sizlere açıklama kısmında ve yorumlar kısmında bırakacağım. Buradan da ulaşabilirsiniz. Hemen geliyorsunuz, bakın üstte arama çubuğu var. Bu arama çubuğuna tıklıyorsunuz. Bu arama çubuğuna tıkladıktan sonra bu kodu buraya yazıyorsunuz ve arama diyorsunuz. Arama dedikten sonra bakın zaten bedava internette hemen karşımıza çıktı. Buraya geliyorsunuz, merhaba de butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Merhaba deme başarılı sohbet et kısmına geliyorsunuz. Hediye beş gigabayt internet diyorsunuz. Hediye beş gigabayt internet deyip hemen gönderiyoruz dostlar. Gönderiyoruz ve hediye beş gigabayt internet hemen hattımıza yükleniyor. Ben selam masasına tıkladığım için arkadaşlar direkt oradan onayladı. Hediye beş gigabayt internet arkadaşlar en geç iki saat içerisinde hattımıza yükleniyor. Zaten bunu almaya başladıkça daha fazla daha erken yüklemeye başlıyor. Bugün mesela ben aldım iki saat içerisinde yüklendi. Ben bir saat sonra aldım arkadaşlar. E, bir saat içerisinde yüklendi yani sürekli sürekli olarak yükleniyor. E, merhaba dedikten sonra zaten sizlere ulaşıyorlar. Ona ulaştıktan sonra telefon numaranızı vesaire istiyorlar. Bilgilerinizi veriyorsunuz dostlar. Verdikten sonra da hediye beş gigabayt internet alıyorsunuz. Zaten internetim geldiğinde ben videonun sonuna koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz internet gelip gelmediğini. Bizde kesinlikle yalan içerik olmaz dostlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.